Şimdi de sözü D B P Eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz'e bırakıyorum.
Evet, bugün burada tekrardan sözde adalet dağıttıklarını iddia ettikleri sarayların karşısında aslında adaletsizliklere tanık olmak için ve bu adaletsizliklere karşı birlikte mücadele etmek için buradayız. Evet, bugün Türkiye'nin geldiği koşul, Kürt düşmanlığı üzerinden Türkiye'nin geldiği koşul bir çıkmazdır. Çoklu krizlerin yaşandığı bir çıkmazdır. Bugün siyaseten, demokratik olarak hiçbir halklara hiçbir şey veremeyen iktidarlar bugün siyasi tutsak olarak tuttukları arkadaşlarımızın bugün Türkiye'de binlerce siyasi tutsak olduğunu ve bunların rehin gibi tutulduklarını biliyoruz. Çünkü bunlar, bu iktidarlar faşizmden besleniyorlar. Bu iktidarlar karanlıktan besleniyorlar. Bu iktidarlar baskıdan, zulümden başka bir şeyden beslenmiyorlar. Bunların karşısında direnenler, bunların karşısında demokratik siyasette ısrar edenler, bunların karşısında birlikte yaşamı ısrar edenler bugün siyasi tutsak olarak tutsak tutuluyorlar. Ama bizler bu tutsaklara, bu siyasi tutsakların özgürleşmesine kadar her zaman sokaklarda, alanlarda mücadele etmeye devam edeceğiz. Evet, bugünkü faşist ittifak çıkıyor, sözde reformdan bahsediyor. Ama asıl da özde yapmak istediğinin faşizmin kurumsallaştırması olduğunu çok iyi biliyoruz. Evet, buradan bugün Sayın Demirtaş şahsında bütün siyasi tutsaklara selam göndermek istiyorum. Çünkü bugün onlar da cezaevlerinde Türkiye'nin her tarafına yayılmış tecrite karşı direniyorlar. Bugün Türkiye'nin her tarafına yayılmış antidemokratik faşist yönelimlere karşı direniyorlar. Bizler dışarıda direniyoruz. Onlar da rehin olarak tutuldukları cezaevlerinde direniyorlar. Direnmeye devam edecekler. Evet, biz bugün Türkiye'de bütün yönelimlerin, baskıların, zulümlerin aslında Kürt sorununun demokratik yol ve yöntemlerle çözülmediğinden, bunda ısrar ettiklerinden kaynaklandığını çok iyi biliyoruz. Kürtlere yönelik baskı, katliam, soykırım, işgal, talan bugün bütün Türkiye'yi bir açık cezaevine dönüştürülmüş, dönüştürmüştür. Evet, buradan A İ H M kararlarının, ver, A İ H M kararının vermiş olduğu kararın siyasi tutsak olarak aldıklarının gerekçesi olduğunu bir kez daha gördük. Yine A İ H M'in verdiği kararın Türkiye'de demokratik siyasette ısrar edenlere yönelik bir kumpas olduğunu, buna karşı kendi siyasi çıkarları için arkadaşları tutukladıklarını, demokratik siyaset kurumlarımızı, partilerimizi, kongrelerimizi kapattıklarını, yöneticilerine Baskı uyguladıklarını çok iyi biliyoruz. Ama şuradan da söylüyoruz. Bu topyekün saldırıya karşı bütünlüklü birlikte her alanda mücadele edeceğimizi ve sonuna kadar bu siyasi tutsaklara karşı sorumluluğumuzu yerine getireceğimizi ifade etmek istiyorum. Birlikte mücadele ederek Kürdistan'ın özgürlüğü, Türkiye'nin demokratikleşmesi için birlikte mücadele edeceğimizi buradan bir kez daha söylüyor ve siyasi tutsakların bir an önce özgürleşmesi için bütün mücadele alanlarını her an dolduracağımızı söylemek istiyorum. Erê îro em li pêvajoyekî siyasî de derbas dibin û vê pêvajo em dizanin ki pêvajoyekî faşîst e. Îro îktidara A K P û M H P dixwaze Türkiye bike cihekî kaos, cihekî krîzan. Ama hemberê van faşîstan em ê çawa mîna gelê Kurd em tekoşîn didin her caran, îro hemû Türkiye'de em ê bi hev re tekoşîna xwe mezin bikin. Îro em ber adliyeyê ne. Çima em ber adliyeyê ne? Çünkü îro iktidara faşîst ji hemberê tekoşîn dikin, hemberê azadiyê, hemberê aşitiyê dixwazin, ew ê demokratîka siyaset dixwazin, ew ê wekhevî dixwazin, ew ê aşitî dixwazin, ew ê barışê dixwazin, dixwazin mîna aktorek mîna rehînan wan pê bigirin û hundir da bihêlin. Ama em ji vir car dibêjin, çawa gelê Kurd hetana hetana îro serê xwe netewan, ji vê şûnda zî ev ê serê xwe netewîne. Em li her derê, kolanan da, girtîgehan da, meclisan da, her cihê da em ê tekoşîna xwe bi hev re em ê mezin bikin. Hetanê gelê Kurd azad nebe, hetanê demokrasî li Tirkiyeyê pêk nê, em ê tekoşîna xwe bi hev re hemberê faşîzmê bilind bikin. Spas.